Neredesin sen?
Kasa nerede?
Hemen paramı yolla benim.
Anahtar.
Yunanistan'a gideceğim diyorum ya. Benim paramı getir. Acil hemen şimdi istiyorum.
Hadi ya, geç kalıyoruz, dönmemiz lazım.
Bak bana bahane bulma. Benim paramı getir. Sen kesecek misin ya? Niye anlamıyorsun be? Kes sesini. Paramı getir o kadar. Bana mazeret uydurma. Bana ne lan? Hemen şimdi istiyorum dedim o kadar.
Şimdi değil usta, şimdi değil.
Ya artık çıkmamız lazım, uğraşma, bırak artık.
Berkecan sus ya. Getir dedim o kadar, anladın mı?
Al, borcunu falan bekleyemeyiz, zamanımız yok.
beş yüz bin getirecek, saçmalama ya.
Ya bunlar yeter, dönmemiz lazım artık.
Polis, kıpırdamayın. Bırak elindekileri. Dönün arkanıza. Dön, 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 dön. Sen de dön. Dön lan.
Tamam.
Dön, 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 dön. Ah!
Niye kaçtınız ormandaki evden? Ha? Rahat mı battı?
Bizi beş kuruşsuz Yunanistan'a yolluyorsun. Tanıdıklardan para toplamaya çıktık. Sonra da tesadüfen buna rastladık işte.
Murat abi gelmese vallahi paket oluyorduk abi.
Böyle devam ederseniz Yunanistan'a değil, cezaevine girersiniz. Ha? Murat! Murat! Dozunu iyi ayarladın mı ilacın?
Ayarladım abi, sıkıntı yok.
İyi, gebermesin de. Hadi Murat yürü.
Ayılt şunu. Günaydın başkomiser.
Ah, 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 ah. Ne oluyor? Ne verdiniz bana?
Kızına ne verdiysek sana da o.
Şansınızı zorlamayın. Aç çocuğum beni.
Yok ya.
Ne diyorsun Berko? Kayınbaban da çok gergin.
Hadi gerçekleri gösterelim. Bakalım o zaman ne yapacak?
Senin için bir videomuz var. Başrolde de kızını oynuyor. E aktris gibi kız. Vallahi internette çok popüler olur.
Ne? Ne diyorsun? Söyle, ne videosu?
Yani seni buradan salsak sen yine bizim peşimize düşeceksin. Anladık, canın yanıyor ama bu işin peşini bırakacaksın. Yoksa bunu tüm internete yayarız. İzle bakalım.
Evet, çık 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 şunu çek! Çek şunu!
İzleyeceksin. Çevirme kafanı.
Allah belası versin. Allah belası versin.
Bak bak izle.
Bırak! Bırak! Allah belası versin. Allah belası versin.